Saatin kendisi mekan, yürüyüşü zaman, ayarı da insandır. Evet arkadaşlar, bugünkü etkinliğimizin konusu akıllı saat nasıl çizilir? Dirseğimi koydum. Referans noktalarımı kurşun kalemimle belirledim. Görmüş olduğunuz gibi bu iki çizginin arasına kol saatimi, akıllı saatimi çizeceğim. Birlikte çizmeye başlayalım. Arkadaşlar düz bir çizgi çizerek kol saatimin şeklini ister yuvarlak, ister kare, ister dikdörtgen şekilde siz kendiniz belirleyebilirsiniz. Akıllı saatler kol saatleri gibi bileğe takılmak üzere tasarlanmış taşınabilir cihazlardır. Akıllı saatler de tıpkı akıllı telefonlar gibidir. Ekranları dokunmatiktir ve uygulamaları vardır. Bakın ben şimdi üç çizgimi çizdim. Bunları daha sonra keçe kalemimle renklendireceğim. Kordonunu yapıyorum. Saatimi bakın bu şekilde daha sonra bileğime takabilmek için kordonunu hafiften böyle bir yay gibi arkadaşlar bakın kaba taslak çizimime başladım. Mesafeleri ayarlıyorum. İç kısmını çizeceğim çizgilerimi. Akıllı saatler böyle yıllardan beri hayatımızda olan bir teknolojidir. Yıllardan beri kullandığımız dijital saatlerin bazıları hesap makinesi ya da e, birim dönüştürücü özelliklere böyle aralarında kumanda olarak kullanılanlar, e, oyun oynamamıza olanak sağlayanları bile vardı. Ancak iki bin on yılında geldiğimizde böyle teknoloji şirketleri akıllı telefonlara benzer özelliklere sahip saatler geliştirmeye başladılar. Apple iki bin on üç yılında ilk akıllı saatin böyle lansmanını böyle yaptığında rekor miktarda yatırım aldı ve bir milyondan fazla ürün satarak diğer teknoloji markalarının bu alanda böyle yatırım e, yapmasına neden oldu. Bu başarının ardında tabii hemen ardından Apple, Samsung, aklınıza Sony ve bu teknoloji sektörünün büyük oyuncuları tüketici pazarına ardı ardına akıllı saatler sunmaya başladılar. Bakın ben saatimi yirmi bir otuz şeklinde çizerek diğer menülerini parmaklarımın dokunabileceği şekilde kolay böyle bir tasarım yapıyorum. Siz bakalım akıllı saatinizi çizerken hangi menüleri kullanmak isterseniz onları çizebilirsiniz. Çizdiğiniz akıllı saatinizin resimlerini bize mail atmayı unutmayın. Fotoğrafını çekin ve bana gönderin arkadaşlar. Bakın şimdi akıllı saatimin böyle e, renkli kalemimle artık baskın olarak çizgilerini düz bir şekilde çizmeye çalışacağım. Herhangi bir cetvel kullanmıyorum arkadaşlar. Cetvel kullanmadan çizmek istiyorum. Siz de mümkün mertebede cetvel kullanmayın. Daha e, düz çizgiler çizmeye çalışın. Hemen o ayar yerinde yapacağım. Aşağı doğru çizgimi indireceğim. Ve artık kabataslak saatimi renklendirmeye, menülerini çizmeye başlayacağım. Çoğu akıllı saat belirli böyle kullanım alanları için özel üretiliyor. Mesela günlük kullanım için bir akıllı saat tercih edecekseniz en meşhuru Apple Watch. Akıllı saat sizin için değil mi? Daha uygun olacak. Bakın saatimin kordonlarını bileğime takacak şekilde bileğimin kalınlığında kendi kendime tasarlıyorum. Sizin de tasarladığınız saatler olacaktır. Bunları merakla bekliyorum. Örneğin dalış sırasında kullanacaksanız değil mi? Böyle hmm, benim gözlemlediğim Suunto akıllı saat çok böyle daha iyi uygun olacak. Kenarlarını çiziyorum arkadaşlar. Saatimin ekranının kenarlarını böyle metalden. Akıllı telefonlar mesela önemli olaylardan ya da e, etkinliklerden böyle sizi haberdar etmek için bildirimler yollar. Bu bildirimler farklılık gösterir. Örneğin e, telefona bağlı akıllı saatler telefona gelen tüm bildirimleri e, bileğimizdeki bu akıllı saate iletebilirler. E, hemen bakın internete bağlı olabilir, telefonunuza bağlı olabilir. Buradan sanki şebeke gücünü gösterir gibi çizgiler çizeceğim. Daha sonra buraya bataryasını, değil mi? Saatin en önemli unsurlarından bir tanesi enerjisi acaba kaç gün gidecek? Ve ben rakamlarımı kabataslak çizmeye çalışıyorum arkadaşlar. yirmi bir otuz. Bu e, mesela en yeni Apple Watch akıllı saati böyle düşme sensörü içeriyor. Saatin takılıyken e, düşerseniz örneğin, böyle en önemli özelliklerinden benim faydalı olarak gördüğüm e, saat sonraki hareketlerimizi takip ediyor.
Eğer mesela bir değişiklik algılamazsa e, size bir dizi bildirimler yolluyor arkadaşlar. Yolladığı bildirimlere böyle yanıt vermemeniz durumunda sanki akıllı saat sizin e, yaralandığınızı ya da e, varsayıyor, yetkililere sizin için uyarı gönderiyor. Annenize, babanıza, e, bir büyüğünüze, bir doktorunuza örneğin. E, çoğu akıllı saat telefonlara gelen bildirimleri böyle bildirme özelliğine sahip. Ancak e, bir akıllı saatin gerçekten iyi olabilmesi için uygulamaları değil mi desteklemesi lazım. Bakın ben o uygulamaları kendimce e, çiziyorum. Mesela e, Apple ve Google zamanla uygulamaları değiştirebiliyorlar. Akıllı saatinizin bu değişimlerini desteklediği sürece çok iyi. Ancak böyle dalış ya da yürüyüş sporları gibi temel amaçlara yönelik değil mi? Akıllı saatler genellikle ne yapıyor? Başka uygulama ekleme olanağı tanımadan sadece amaca yönelik uygulamaları destekliyor. Ben bu uygulamaların mesela kenarlara kabataslak çizmeye çalışıyorum arkadaşlar. Mesela müzik çalmalı. Örneğin buraya bir alışveriş sepeti yapacağım. Bu aynı zamanda bazı özellikle işte e-maillerimi takip edeceğim. Zamanı ve aynı zamanda bazı şeyleri de paylaşmak da istiyorum. Örneğin çektiğim bir fotoğrafı, değil mi? Hoşuma giden bir şeyi ve aynı zamanda merak ettiğim konuları aramak için bir böyle arama ikonu. Bu çeşitli ikonları renklendiriyorum şimdi arkadaşlar. Siz daha sağlıklı göreceksiniz şimdi. Ee, sesli aramalara böyle cevap verme. Ee, akıllı saatlerin çoğu aynı zamanda e, konumunu izlemek için G P S de kullanıyor. Ee, ve aynı zamanda bu farklı özelliklerden bakın, ben müzik dinlemeyi de çok seviyorum. Ee, takip ettiğim YouTube'da diğer kanallardan böyle e, bir şey paylaşıldığı zaman haberdar etmesini istiyorum. Saat siz hangi kolunuza takıyorsunuz bilmiyorum. Ee, ben sol kolu takılmasını tercih ediyorum ama bayanlar saati hangi koluna takar yazarsanız bana arkadaşlar, yorumlarınızla destek verirseniz sevinirim. Ee, acaba saati hangi konuma takmalıyım? Muhtemelen e, satıcıyı veya çevrenizdeki böyle danışmışsınızdır. Maalesef e, insanları böyle bir kalıba sokmaya çalışıyor bu moda dünyası ama artık takacağımız ya da giyeceğimiz her şeyi böyle sorgular olduk.
E, takım elbiseyle e, silikon kayışlı saatler değil mi takılır? Böyle spor kıyafetlerle deri kayışlı e, saat kötü durur mu? E, bir şey yapmadan önce sürekli olarak böyle uyumlu olur mu sorusu aklımıza geliyor. Ben e, ilk başta buraya telefondaki çağrılarıma cevap verebilirim, meşgule alabilirim, alo diyebilirim. Ve örneğin iş dünyasında çalışıyorsak ve sürekli bizlere e-mail geliyorsa bu e-mailleri takip etmek için aynı zamanda bir de e, ne kadar adım attığımı, sağlığım için günde ne kadar kalori yaktığımı hesaplamak için buraya bir kalp ikonu çizdim arkadaşlar. Günümüzde pek çok farklı saat markaları ve modelleri var. Bunların bazıları temel birkaç özelliğe yoğunlaşırken bazıları da olabildiğince çok özelliğe sahip olmayı amaçlıyor. Piyasadaki ürün yelpazesi geniş. Ee, herkesin ihtiyaçlarına uygun e, bir akıllı saat bulmak mümkün. Kol saatlerinin e, nasıl takılacağına dair kurallar var gibi. Muhtemelen size saçma gelecektir ama hem erkeklerde hem kadınlar saatlerini hangi kollarına takacakları konusunda kararsızlık yaşıyor. Bakın silgimle arkadaşlar şimdi içini boyayacağım ve saatimin e, ikonları arasında gezmek için öne belirlediğim o belirteçleri çizdim. Şimdi saatimin içini renklendireceğim. Akıllı saate gelen mesajları böyle göz ardı edebilir ya da kabul edebilirsiniz. Kullanacağı içeriğin tümünü görmek istediğinizde akıllı saatin böyle aktarım sayesinde ekranda görülebiliyor. Ben siyah bir kordonu, kayışı e, takmak istiyorum. E, siyah rengi seviyorum. E, akıllı saat ile istediğiniz an e, müzikler bile dinleyebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarınızın bildirimlerini açarak aldığınız böyle like ve yorumları bilekliğiniz üzerinden takip edebilirsiniz. Evet, etkinliğimizi hemen hemen takı, e, tamamladık. Bakın hemen şimdi koluma ben akıllı saatimi yerleştireyim arkadaşlar. Siz de çizdiğiniz saati böyle bana resimleyerek gönderebilirsiniz. E, iki güne eşit olan aldanmıştır. Mutluluk başarıya, başarı ise zamanı değerlendirmeye bağlıdır. Günün her saatini dün olduğundan daha iyi olabilmek için kullanmalısınız arkadaşlar. Hiç şaşmayan saat gibi işler durur kader. Ben saatimin e, çeşitli özelliklerini böyle ikonlarını renklendirdim ve bunları programla attım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki etkinliğimizde görüşmek üzere. İyi seyirler sizlere. Hoşça kalın arkadaşlar.